Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Cumamız mübarek olsun. Canlar, bugün yine sizlere çok güzel bir kibar, çıtı pıtı mekik oyası göstereceğim. Hem kolay hem de çok gösterişli. Yeni öğrenenler, bilhassa mekik öğrenenler yapabilir. Şöyle kibar bir model başladım bugün. Buna benzer çok değişik çeşitler yaptım. İzleyenler bilir. Bugün de bunu göstermek istedim. O kadar kolay ki bir günde yapıyorsunuz yani. Başlayın. Diyorum ya, ilk defa öğrenenler hemen başlayıp yapabilir. Çok basit. Sadece bir ortasında bağlamalar var. Kipriklerini koyup kolayca gidebilirler. Şimdi bu modeli ben başlangıcını maviyle bunu yaptım. Başlangıcını da şöyle hardal renginden başlıyorum. Bu önceki ipliklerden ben bugün yapıyorum. Güzel de duruyor. Bunlar çok buruşmuyorlar. Bunlardan bayağı almıştım. Epeyce var bizde. Bir de bunlardan göstermek istiyorum. Hardal rengiyle bugün şimdi sizlerle başlangıcını yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mekiğime biraz serdim. Parmağıma doladım. İlk düğümümü attım. 5 tane düğüm attıktan sonra boş düğüm attım kiprik yapmadan. Şimdi kipriklerini koyuyorum. Bu boy yeterli. Arada birer boş düğüm atıyorum. Tekrar kipriğinden koyup kapatıyorum. Aynı boy olmasına dikkat edin kipriklerin. Arada mutlaka boş düğüm atmayı unutmayın. Arada hiç düğüm atmadığımız zaman kiprikler çok üst üste gelir, kötü durur. Kipriklerimizin boyunu bu kadar koyup üzerine atıp kapatıyorum. Boş düğümümü atıyorum. Kipriğimi koyup kapatıyorum. 6 düğüm, 6 tane kipriğim oluştu. 7.'yi yapıyorum. 8.'yi yaptım. 8 tane kiprik yeterli. Şimdi burada 5 tane daha düğüm atıyorum.
5. 5 düğüm attım. Çıkarıp parmağımdan motifimi kapattım. Şimdi arada boş köprü koyacağız biraz. Şu alt köprülerini yine aynı şekil tuttum. Parmağıma doladım. Köprü mesafesini biraz ayarlayalım. Göz ucuyla şöyle göz kararı bu kadar yeterli. Üzerine atıp kapattım. 5 tane düğüm de buraya atıyorum. Beşinciden sonra kipriğimizi şimdi motifimizdeki son kipriği bağlayacağız. Buradan 8 tane kiprik yapmıştık. Sonuncudan mekiğimin uç kısmıyla içerisinden girip bir ilmek aldım. İlmeğimde mekiği geçirip kapattım. Şimdi buraya 10 tane düğüm atıyorum. Kiprik yapmadan. 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 tane hiç kiprik yapmadan düğüm attım. Ara mesafemiz daraldı canlar. Alttaki iplikle parmağımla genişletiyorum. Üstteki iplikle çalışıyoruz. Şimdi bir kiprik daha koyup bağlama kipriği bu. Bir kiprik daha koyup tekrar 5 tane daha buraya atıyorum düğümü. 5. 5 düğüm attım. Parmağımdan çıkarıp kapattım. Bu da aradaki boş motifimiz, yani kipriksiz motifimiz. Birisi boş, birisi dolu kiprikli. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Üçüncü kiprikli motifimizi yapıyoruz. Yine aynı şekil parmağıma doluyorum. Yalnız bunu da çevirerek yapmıyoruz canlar. Diğerlerinde bazı şeylerde böyle çevire çevire yapıyordum bu şekil. Bunu da hiç çevirmiyoruz. Tek taraflı. Kiprikler hep üste gelecek şekilde, motifler üste gelecek şekilde, sap kısımları şu köprüler kendimize doğru. Şimdi ikinci köprüyü koyuyorum. Mesafeyi ayarladım. Bu kadar. Üzerine atıp bağladım. 5 tane düğümümü atıyorum. Eğer tığın mekiğin uç kısmıyla alamazsanız tığ yardımıyla alın. Burada koyduğumuz kiprik burada. Kiprikten girip ilmeğimi çıkarıyorum. Mekiğimi geçiriyorum.
Bir düğüm attıktan sonra tekrar yine 8 tane kipriğimizi diziyoruz. Her kipriğin arasında bir tane düğüm boşaltıyorum. Kiprik yapıyorum. 4 tane oldu. 5, 6, 7 ve 8. 8. kipriğimi de yaptıktan sonra 5 tane de boş düğüm atıyorum bu tarafından. 5 diğer uç kısımdan, 5 burada. 5 düğümümü yaptım. Bu şekil kapattım. Hiç değiştirmiyoruz, çevirmiyoruz pozisyonunu. Aynı şekilde köprümüzü koyup devam ediyoruz. Bu boyda köprüyü koydum. 5 tane düğüm atıyorum. Mekiğimin uç kısmıyla bu yaptığım motifi ipliğimin üzerine getiriyorum buraya. Getirdikten sonra tam üst kısmına getiriyorum ipliğin. Kipriğin, son kipriğin içerisinden. Burayı iyice umarım anlıyorsunuzdur. 8 tane kiprik yapmıştım. En sonuncu, şuradaki en sonuncu üstüne getirip o sonuncu kiprikten bir ilmek çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. Düğüm atıp kapatıyorum. Şimdi buraya boş motifi yapacağız yine. 10 tane boş düğüm atıyorum. Kiprik yapmadan. 6, 9 ve 10. 10 tane düğüm attım. Tekrar buraya bir bağlama kipriğini koyuyorum. Üzerini kapatıyorum. 5 düğüm de bu tarafa atıyorum. Bu şekil canlar, buraya dikkat ediyorsunuzdur. 5 düğüm buraya attım. 10 düğüm buraya attım. Bağlama kipriğini yaptım. Tekrar 5 düğüm de buraya attım. Şimdi çıkarıp kapatıyorum. Bu kadar basit, bu kadar gösterişli, yani çok kolay, çabuk yapılan bir model. Umarım anlatabildim canlar.
Bugünkü modelim de böyle. Açık renkle de denedim, hoş durdu. Sütlü kahve mi deniyor buna? Ben renkleri çok farklı, böyle çok tam anlayamıyorum renklerden, kusuruma bakmayın. Sütlü kahve deniyor herhalde buna. Bu da hardal renkli. Bu da önceki yaptığım mavi renkli. Çok gerçekten kullanışlı, gerçekten gösterişli. Bir günde başlayıp yapabilirsiniz. Umarım anlatabildim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, beğeni tuşuna basar, yorum yaparsanız çok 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 memnun olurum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.